Ankara'nın kalbinde. Merhaba arkadaşlar. İstiklal Harbimizi veren ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu gerçekleştiren birinci meclisin önünde Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bıraktığı Ankara'yı tekrar canlandıracak, yirmi birinci yüzyıla taşıyacak bir belediyecilik anlayışıyla Ankaralıların huzuruna Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Bartu Soral Bey'i getirdik.
İlk önce Ankara'nın konut sorununu, bu kira sorununu, bu ev fiyatlarını planlı biçimde yollarda hiçbirimiz yirmi dakikalık, yarım saatlik yolu bir buçuk saatte gitmeyeceğiz. Yapacağımız pek çok şey var. Bunu da devam eden günlerde Ankara'mızla tek tek paylaşacağım.
Olacak. Zafer bizimdir, bizim olacak. Bu saltanat son bulacak. Yolumuz Atatürk yolu, tek ilkemiz bu olacak. Bu yıldıza ve de aya şehit dolu bu toprağa yemin olsun soracağız hesabını biz onlara. Yemin olsun soracağız hesabını.
Türk tarihi her zor şartlarda kazanılmış büyük zaferlerle doludur. Hiçbir zorluğun bizi yıldırmayacağına söz veriyoruz. Sevgi, saygı, minnet ve özlemle.
O da zafer mi dersin?